Cümleten selamünaleyküm abiler. Bugün kuşlarımızı yemleyelim dedik. Şöyle bir de video çekelim dedik. Şimdi ilk önce damızlıklarımızdan başlayalım. Şöyle. Gel. Gel. İnşallah görünüyordur. Şöyle yapayım. Yavruları da çekelim. Bunlar mezata çıkartacağımız kuşlardan yine. Evet, şimdi şöyle yapalım. Mezata çıkartacağımız kuşları da şöyle koyalım. Yemimizi. Gel. Gelin. Zaten beyazlar kendimizin, sarılar da kendimizin, bozlar da yanar dönerler. Alalarda sevdiğim bir abimin arkadaşları, onlar da Allah var oynuyor. Esnaftan oynuyor. İçinde bir tane de söküğü var. Yapayım. Yesinler. Bunların hepsi uçmaya hazır. Yavrularımız, yavru ekelerimiz. İçinde sökükler de var. Bu ayın sonuna, yani bu aydan sonra inşallah canlı mezatımız başlayacak. Abone olmayı da unutmayın abiler. Yani Ankara'da kimsenin kapısına gidemediği abilerimiz var. Yani kapısına gidip de alamadıkları kuşları çıkartacağız inşallah. Gerek işte eşimizin dostumuzun yardımıyla, gerek kendi eşimizin dostumuzla bu işi yürüteceğiz inşallah. Görmüş olduğunuz gibi herkese yetecek kadar kuş var. Sarılar, beyazlar hepsi zaten aynı takım. Soy. Şöyle burayı kapatalım. Şimdi şöyle yapayım da anaçlar böyle. Kusura bakmayın, kamera biraz arızalı. Tripodumuz şöyle, tamam.
Şimdi bir de sularına bakalım yukarının. Biraz da oradan geçeceğiz. Şöyle yapayım mı? Damlalıklarımız da işte bu şekilde. Evet, suları var. Tamam, güzel. Şimdi birazdan da muhabbet kuşlarımıza geçeceğiz. Onlara da mama yapacağız. Mama vereceğiz. Bugünkü şeyimiz bitiyor, serüvenimiz. Yani daha öğlene kadar bitiyor. Yine burada küçük yavrularımız var. Onlara biraz yem verelim. Burada takımımız var. Onlara yem verelim. Yavrusuyla beraber. Şimdi muhabbet yavrularına da geçeceğiz. İlk önce buralara bir bakalım. Beyazlar, sarılar, alalar, bozlar çıkartacağız. Zaten beyazlar, sarılar ve sarılar, beyazlar, bozlar, yanar dönerler bizden geliyor. Alalarda çok sevdiğim bir abim var. Ondan aldık. Onun da videoları var. Yani kendi sayfasında bu alaların videosu. Uzun metrajlar yapıyor. Erkeğe dişisi değişiyor tabi. Dişileri daha kısa, ne bileyim erkekleri daha uzun. Bol taklalı kuşlar. Uçurabilirsiniz alalardan. Sıkıntı yok. Öyle işte abi. Başka da diyecek bir şey yok. Şimdi bir de muhabbetlerimize geçelim. Şöyle çayımızı da altını yaktık. Şöyle bir de Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada da muhabbet kuşlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Yine hep ırk boyu kuşlar, Japonesler, Rainbow'lar, Jumbo'lar, Show Jumbo'lar hepsi burada. İnşallah üretmeye çalışıyoruz. Yine bunlara da mama vereceğiz. Daha sonra işimiz bitecek. Evet. Abilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolar ve ilaç videoları, ne bileyim bakım videoları istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Herkesin işi gücü rast gelsin. Hayırlı günleriniz olsun. Selametle.